Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip, savunma hattını güçlendirmek adına gözünü İtalya Serie A temsilcisi Juventus'ta forma giyen genç bir isme çevirdi. 21 yaşındaki Portekizli sağ bek Alberto Costa, Galatasaray'ın radarına girdi. Kulüp yetkililerinin Costa'nın menajeriyle temasa geçtiği ve taraflar arasında ilk görüşmelerin başladığı gelen bilgiler arasında. Oyuncunun piyasa değeri ise yaklaşık 10 milyon euro civarında. Galatasaray genç ve potansiyeli yüksek oyunculara yatırım yapma politikasını sürdürüyor. Teknik ekibin hem savunma hem hücum yönüyle dikkat çeken Costa'yı yakından takip ettiği öğrenildi. Juventus'un ise oyuncuyu tamamen bırakma ya da kiralama opsiyonları konusunda net bir karar vermediği ifade ediliyor. Görüşmelerin seyrine göre Galatasaray'ın kısa sürede resmi teklif sunabileceği belirtiliyor. Portekiz altyapısından yetişen Costa, Juventus'a transfer olduktan sonra gelişimine devam etmiş ve özellikle son sezonda sergilediği performansla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmişti. Şimdi ise Galatasaray, bu genç yeteneği kadrosuna katmak için yoğun bir çaba içinde.